Selamünaleyküm sayın izleyicilerim ve değerli takipçilerim. üç bin altı yüz on dokuz metrekare bir e, arsamıza getirdim. İmarlı köy içerisinde. Resmi kadastro yoluna cepheli ve artı beş parsele bölünebilir. Yerimiz bakın burası. Yerine göre yüzde on beş, yüzde yirmi gibi meyillikler mevcut. Hemen şuradan da bakın hemen şu şekilde içine girelim. Evet, şu anda içindeyiz. üç bin altı yüz on dokuz metrekare olan imarlı arsamızın içerisindeyiz. Burası beş ayrı parsele bölünebiliyor. Neredeyiz? Gönen Kocapınar Mahallesi'ndeyiz. Kocapınar Mahallesi'nin hemen üst tarafında. Bakın hemen manzara mükemmel. Şuradan yavaş yavaş üst tarafa doğru gidelim. Daha detaylı oradan çekimini yapalım. yüzde on beş ila yüzde yirmi beş gibi meyillikler mevcut. Şöyle devam ediyoruz. Bakın. Köyün tam üstündeyiz. Gönen Kocapınar'dayız. Bakın bu şekilde meyillikler var. beş ayrı parçaya bölünebiliyor. Parsel parsel yapılabilir. Bakın hemen en üst kısmına çıktık. Bakın yerimiz, gezdiriyorum. Şuradan da şu şekilde bakalım. Buralara biraz daha yüzde otuz beş gibi meyillikler mevcut. Hemen şu gördüğünüz manzara. Köyün tam içindeyiz. beş ayrı parsele bölünebilir. beş ayrı arsa vasfına dönebilir.
Manzarası mükemmel. Havası mükemmel. Tabii katman katman yapıp evlerinize üst taraflara yapılıp alt taraflarda kadastronla cepheli bahçe yapılabilirsiniz. Evet, bakın hemen buradan da şu şekilde manzara göstereyim size. beş parçaya bölünebilen arsa vasfında köy içi imarlı, yüzde kırk iki kat imarlı bir yerimiz. Yerine göre yüzde on beş ila yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi meyillikler mevcut. Kadastro yoluna cepheli. Bu şekilde de bakın hemen köyün tam üstündeyiz. Buradan da bu şekilde yerimiz. beş parçaya bölünen üç bin altı yüz on dokuz metrekare arsa vasfında imarlı, köy içi imarlı, yüzde kırk imarlı bir arsamız. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No altıda iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Çamlıkta serin, ovada verim, köy yeri dersen bizde derin. Balıkesir'de geniş portföyle yanındayız, yatırımda güven biz seninleyiz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat.
Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No altıda iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı, Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
Balıkesir'in toprağında izimiz var. Asepsus Emlak doğruyla akar. Bağ mı ararsın, bahçe mi, tarla mı? Her parça değer, biz biliriz anlamı. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Ovalar, köyler, sahilde serin. Gönen'den başlar, uzanır derin. İster daire, ister çiftlik, yolunda her yer seninle. Biz yanında. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Asepsus Emlak güvenle kurulur.
Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Ovalar, köyler, sahilde serin. Gönen'den başlar, uzanır derin. İster daire, ister çiftlik, yolunda her yer seninle. Biz yanında. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No altıda iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı, Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.